İslam ülkelerine sesleniyoruz. İslam ülkelerinin idarecilerine sesleniyoruz. Siz sıradan bir halk değilsiniz. Siz sivil toplum kuruluşu değilsiniz. Siz aktivist değilsiniz. Siz İslami açıdan da millilik açısından da tarafsınız. 11 gün geçti, kılınızı kıpırdatmadınız. Dün hastane bombalandığı zaman İslam ülkeleri kendi ülkelerinde bulunan Siyonist terör rejiminin diplomatlarını def etmeleri gerekiyordu. Buradan hükümetlere sesleniyorum. Halkımız, kamuoyu bunu beklemektedir. Daha neyi bekliyorsunuz siz? Aracı olmanıza gerek yok. Siz öncelikle şu zalimleri bir ülkenizden def edin gitsin. İkinci olarak Körfez ülkeleri ve Suudi Arabistan bir günlüğüne petrolün ve doğalgazın musluğunu kapattığı zaman o Siyonist terör rejimi ve ona destek verenler geri adım atacaklardır. Bu katliamı yapamayacaklardır. Üçüncü olarak bu katliamları savaş suçu işleyenler hakkında dava açılmalıdır. Ama maalesef hala ülkemizde bu zalimler hakkında bir dava açılmış değil. Bir suç duyurusunda bulunmuş değil.
El Kassam Tugaylarına, Kudüs Tugaylarına.
Xusûsî ji ruhê şehîdê Xezayê re El Fatiha me'aha selavat.